Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte YouTube'a video nasıl atılır onu göstereceğim. İki tane taktiği var. Birinci taktiği göstereceğim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim mobizen diye uygulamam vardı. Ben ondan video atıyorum. Buradan gelip bir dakika arkadaşlar. Buradan gelip kendi videonuzu isterseniz buradan video çekecekseniz mobizen adlı uygulamadan çekebilirsiniz. İşte arkadaşlar. Böyle adlı uygulamadan çekebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya gelip buradan paylaşa basıyoruz. Paylaş durumuna. Sonra buradan YouTube'u seçiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar işte videonuz burada. Burada başlığınızı oluşturup açıklamanızı ekleyin. Sonrakine geçebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi geldik, buraları boş verin arkadaşlar. Buraları boş verin siz. Aşağıya gelin. Hayır, videom 18 yaşın üzerindeki izleyicileri kısıtlama. Evet, bu olacak arkadaşlar. Videoyu yükle diyeceksiniz. Arkadaşlar ben video yüklediğim için başka video yüklemeyeceğim. O yüzden size göstermek istemiştim. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci videomuza geçelim. Taktiğimize geçelim arkadaşlar. Buradan gelip arkadaşlar artı butonuna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan video yükle diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan istediğimiz bir videoyu basıp yüklüyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Mesela şu arkadaşlar.
Karnım çok kötü ya. Of.
Bu ne yapıyor burada ya? Ayıp.
Arkadaşlar bu videoyu da izleyin, komik.
Şş, kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Ya bir dur ya.
Alo, bir dönsene ya. Ne yapıyorsun sen?
Çiçekleri suluyor.
Arkadaşlar ben bu videoyu atmıştım kısa videolara. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Ben şimdi buradan yaptığım için, bunu attığım için yapmayacağım.
Kötü ya.
Evet arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar video atmayı gösterdim arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. İsterseniz mobizen adlı uygulamada, isterseniz YouTube'a girip artı butonuna tıklayıp oradan video yükle deyip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.